Değerli basın mensupları, kıymetli konuklarımız, Autogross İstanbul OTOAVM projemizin basın lansmanına hoş geldiniz. Proje akışımıza Sağlam Şirketler Grubu ve Bakırcı Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Bayram Sağlam'ın konuşmasıyla başlayacağız ve ardından programımıza devam edeceğiz. Buyurun Bayram.
Öncelikle değerli basın mensupları ve kıymetli misafirler, davetimizi kırmayıp bu güzel bir İstanbul sabahında haftanın ilk gününde bizlere eşlik ettiğiniz için öncelikle hepinize teşekkür ediyor ve hoş geldiniz diyorum. Salondaki bu güzide kalabalık bana Altınbaş Holding ile birlikte Autogross İstanbul'u inşa etmekle çok isabetli bir iş yaptığımız kanısını uyandırdı. Bu vesileyle tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Güzel bir toplantı olacağını ümit ederek konuşmama başlıyorum. Değerli konuklar, Sağlam Şirketler Grubu olarak inşaat, gayrimenkul, sağlık, turizm dallarında faaliyetler gösteriyoruz. Grubumuzun inşaat şirketi olan Bakırcı Yapı tam 41 yıl önce kuruldu. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru projeler ilkesiyle iş hayatına adım attı. Ve bugüne kadar daima kaliteyi ve müşteri memnuniyetini ön planda tutarak hacmi 1 milyon metrekareyi aşan projeleri hayata geçirdi. Şunu gururla söyleyebilirim ki Bakırcı Yapı bugüne kadar müşteri memnuniyetinden hiç ödün vermedi. Şu anda İstanbul'da yatırım değeri yaklaşık 5 milyar Türk lirası olan projelerimiz devam ediyor. Biz ülkemize ve ekonomimize güveniyoruz. Bu doğrultuda önümüzdeki bir yıl içerisinde de İstanbul'un merkezi lokasyonlarındaki değerli arazilerde 6,5 milyar Türk lirası yatırım değerine sahip yeni projelerimizi startını vereceğiz. Bugün 41 yıllık bir birikimin en güzel projelerinden biri olan Autogross İstanbul'u sizlerle tanıtmak için bir araya geldik. Sevgili basın mensupları, projemizin detaylarını anlatmadan önce Autogross İstanbul'un bizim tarafımızdan baktığımızda nasıl bir süreçte ilerlediğini sizlere aktarmak istiyorum. Bildiğiniz gibi inşaat sektörü son birkaç yıldır durgunluk içinde ve sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Bu durgunluk ve sıkıntılı süreçten biz Bakırcı Yapı olarak güçlü öz sermayemiz nedeniyle çok sıkıntı yaşamadan geçirdik ve yeni proje geliştirme hevesimizi hiç kaybetmedik. Aksine yeni ve farklı projeler geliştirmek için çalışmalar yaptık. Bakırcı Yapı olarak proje geliştirme konusunda titizlikle davranıp doğru projeyi doğru lokasyonda geliştirmeyi çok önemsiyoruz. Bu süreçte konut inşaatının yanında daha özellikle ticari ve sanayi sektörü için de proje geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Şirket merkezimiz İstoç Oto ve Ticaret Merkezi'nde olduğundan dolayı otomotiv sektörünün bu ihtiyacını çok farkındayız. Uzun zamandır İstanbul'un uygun bir yerinde bu projeyi gerçekleştirme hedefimiz vardı. Arkadaşlarımız İstoç'un karşısında proje için uygun bir arazi bulduklarını söylediler. Bir yandan buraya nasıl bir proje yaparız, tasarlarız diye düşünürken diğer yandan da sahibini araştırmaya başladık. Sonunda arazinin Altınbaş Holding'e ait olduğunu öğrendik. Ve yollarımız bu şekilde kesişti. Gayrimenkul sektöründeki tecrübemizden burası için düşündüğümüz iş fikrinden bahsettik. Çok ilgilerini çekmiş olacaklar ki sağ olsunlar İmam Altınbaş Beyler ilgisini çektiğinden dolayı görüşmelerimizi yaptık ve sonunda Autogross İstanbul'u birlikte geliştirdik. Kıymetli misafirler, biz burada gayrimenkulün geleneksel hale gelmiş konut yapımı trendinin aksine daha işlevsel ve otomotiv dünyasının önemli bir ihtiyacını karşılayan bir yapı inşa ediyoruz. Biraz sonra proje direktörümüz Sayın Fatih Bey sizlere detaylarını anlatacak. Ama ben kısaca bahsedeyim. Biliyorsunuz İstanbul'un birçok noktasında otogalericiler tek tek veya kümelenme şeklinde toplanmış bulunuyor. Ancak birçoğunun Ticaret Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu yeni yönetmeliğe göre ruhsat konusunda problemleri var. İşte Autogross İstanbul bu ruhsat problemini kökünden çözen bir proje. Yeni yönetmeliğe uygun olarak inşa edilen Autogross İstanbul'dan yer alan galeri sahipleri artık böyle bir sorunla uğraşmak zorunda kalmayacak. TEM Otoyolu'nda Mahmut Bey Kavşağı'ndaki İstanbul'un en merkezi yerinden dükkanını alacak ve gönül rahatlığıyla işletecek. Üstelik teşhir alanları olacak. Otomobil almak isteyenler modern bir mekanda keyifli bir gün geçirecek, ailecek güzel bir gün geçirme imkanına sahip olacaklar. İşte bu nedenlerden dolayıdır ki sloganımız da Türkiye'nin yeni, İstanbul'un en merkezi OTO AVM'si olarak belirledik.
Sevgili konuklar, biraz önce bahsettiğim gibi buradaki arazi Altınbaş Holding'e ait. Ancak üzerinde yapılacak Autogross İstanbul her iki grubun ortak fikri. Bu proje Bakırcı Yapı'nın gayrimenkul sektöründeki deneyimiyle Altınbaş'ın ticari hayattaki tecrübesinin harmanlanmasıyla meydana geldi. Ancak Autogross İstanbul sadece bizim için değil, otogalericileri için, sektör için, İstanbul için de önemli bir proje. Otogalericiler ve sektör için önemli. Çünkü kendileri için tüm detayların düşünüldüğü ve kusursuz bir yapıda faaliyet gösterebilecekler. İstanbul için önemli. Çünkü benzersiz lokasyonu, modern tasarımı ile düzenli bir iş yeri örneğini tüm dünyaya gösterebilecek. Bizim için de önemli. Çünkü biz de herkesin örnek göstereceği bir projeyi hayata geçirmenin gururunu yaşayacağız. Değerli dostlar, Autogross İstanbul, Bakırcı Yapı ve Altınbaş Holding güvencesiyle şu anda yükselmeye devam ediyor. 2023 sonuna kadar, yani Cumhuriyet'in 100. yılında kapılarımızı açmış olacağız. Şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Autogross İstanbul, otomotiv sektörünün yeni çekim merkezi ve sektörün tüm paydaşlarını tek çatı altında toplayan bir merkez olacak. Merkezimiz 11 kattan oluşacak, 179 adet bağımsız bölüm bulunacak. Autogross İstanbul'da 100 metrekare ile 1500 metrekare arasında işlerimiz olacak. Bu lansmanın ardından yeni satışlara başlayacağız. İnanıyoruz ki böylesine değerli bir lokasyonda bu ölçekte bir projede yer almak herkes için büyük bir ayrıcalık olacak. Ve projemiz her geçen gün değerine değer katarak yatırım yapan herkesi mutlu edecektir. Ayrıca Autogross İstanbul projemizin hayata geçmesiyle otomotiv sektöründe yıllık 75 milyar TL'lik ilave bir katma değer oluşturacağımızı düşünüyoruz. Sevgili misafirler, son olarak böylesine önemli bir projenin hayata geçmesinde katkılarından dolayı tüm emeği geçenlere, özellikle Sayın İmam Altınbaş Beyefendi olmak üzere arkadaşlarımıza teşekkürü, şükranları bir borç biliyorum. Projemizin detayını proje müdürümüz Sayın Mehmet Fatih Yıldırım sizlere aktaracak. Ben sözü kendisine bırakmak istiyorum. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ediyor. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Asya ve Avrupa kıtalarının birleştiği noktada üç büyük uygarlığa ev sahipliği yapan, göz kamaştıran tarihi ve kültürüyle İstanbul, bugün Avrupa'nın en yüksek nüfusa sahip kenti ve dünyanın 34. büyük ekonomisine sahip bir metropol. İstanbul, Türkiye gayri safi milli hasılasındaki %23 payıyla ekonomi ve finansın merkezi. İstanbul, yaklaşık 4,5 milyon trafiğe kayıtlı araç sayısı ve hinterlandında bulunan üretim üsleriyle otomotiv sektörünün de merkezi durumunda. Şimdi İstanbul'da otomotiv sektörünün geleceğine damga vuracak yepyeni bir atılım, fark yaratacak bir proje doğuyor. Türkiye'nin yeni, İstanbul'un en merkezi Oto AVM'si Autogross İstanbul. Tem Otoyolu Mahmut Bey Kavşağı'nda yükselen Autogross İstanbul, eşsiz lokasyonuyla ticaret, alışveriş ve konaklamanın tam merkezinde. İstoç, İstoç Oto ve Ticaret Merkezi, Otocenter Otogalericiler Sitesi ve Otomol Otogalericiler Çarşısı'nın hemen yanı başında hayata geçen Autogross İstanbul, otomotiv sektörünün yükselen yıldızı olacak. Autogross İstanbul, kurumsal oto AVM yapısıyla otomotiv sektörünün yeni çekim merkezi olacak. Autogross İstanbul, Türkiye'nin en köklü ve saygın kuruluşlarından Bakırcı Yapı ve Altınbaş Holding'in güçlü işbirliğiyle hayata geçiyor. Bakırcı Yapı ve Altınbaş Holding'in yarım yüzyıla dayanan farklı sektörlerdeki deneyimleri Autogross İstanbul projesiyle otomotiv sektörü için yeni fırsatlara dönüşüyor. Tem otoyoluna 140 metre cephesiyle sektör paydaşları için benzersiz bir görünürlük. 11 kat ve terastan oluşan açık hava mimarisi. 90 bin metrekare kapalı alan. 5500 adet araç kapasitesi. 179 adet bağımsız bölümüyle tüm sektör paydaşlarını bir araya getiren eksiksiz bir mağaza karması. Galeriler, noter, banka, oto ekspertiz, servis bakım, oto aksesuar, kafe restoran, market, modern yıkama tesisi. Autogross İstanbul, yüzlerce galeri ve binlerce seçeneği tek adreste toplayarak yatırımcılar ve işletmeciler için tarihi bir fırsat sunuyor. 100 metrekare ile 1550 metrekare arasında değişen dükkan seçenekleri, 20 metrekare ile 1500 metrekare arasında değişen teşhir alanları, 4,5 metre tavan yüksekliği, 7 ila 9 metre dükkan cephesi, ticari akışa uygun mükemmel mekan planlaması, AVM içi otoyol, katlar arası tek yönlü rampa geçişleri, çok amaçlı yük asansörü, ziyaretçi asansörü, elektrikli şarj istasyonları, profesyonel AVM yönetimi ve 7/24 güvenliği ile ideal oto AVM yapısı. Autogross İstanbul, gerek işletmelerin ve gerek ziyaretçilerin konforlu bir alışveriş deneyimi yaşamaları için A'dan Z'ye tüm özelliklere sahip. Autogross İstanbul, yeni yönetmeliğe uygun yapısı ve sunduğu çağdaş konforla işletmeler ve ziyaretçiler için otomotivde mutlu alışverişin adresi olacak. Yeni dönemde tek çatı altında olmak, sürdürülebilir performansın kaynağı ve başarının anahtarı olacak. Autogross İstanbul, otomotivde mutlu alışveriş. Bakırcı Yapı güvencesiyle.
Autogross projemiz biliyorsunuz biraz önce lansmanda da bahsettim. İstanbul'da tek tek veya kümelenmiş halde bulunan galerici esnafın sorunlarını çözmek için planladığımız, projelendirdiğimiz bir proje. Gerçekten ciddi oranda galericilerin ruhsat problemlerini ortadan kaldıracak, diğer destek hizmetlerini rahatlıkla alabilecekleri bir merkez olacak. İstanbul içinde gerçekten örnek gösterebilecek, bütün birimleriyle, destek hizmetleriyle bir arada toparlanmış güzel bir ikinci el oto alım satım merkezi olacak.
Projenin teknik özellikleri hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. Projemiz 14.250 metrekare bir arazi üzerinde kurulu. 11 kattan oluşuyor ve bu 11 katın 5 katına direkt yoldan araçlar girebiliyor. 90.000 metrekare toplam inşaat alanına sahip, 140 metre TEM yoluna cephesi var. Lokasyon olarak da işte oto ticaret merkezi, otocenter gibi bütün ikinci el otomobil ticaretin yapıldığı merkezlerin ortasında, göbeğinde lokasyon olarak da o yönlerden de cezbedici bir tarafı var.
Açılış tarihimiz
2023 yılının sonuna kadar, yani Cumhuriyetimizin 100. yılında inşallah hizmete girecek.
çok güzel. Peki bir de projede teknolojik özellikler, teknik özelliğin dışında az önce lansmanda da bahsetmiştiniz, elektrikli araçlar için bir çalışmalar olduğunu. Diğer farklı özellikler, teknolojik özellikler var mı?
Şimdi katlar arasında araçları Araç asansörüyle nakli mümkün olacak. Şarj istasyonları olacak. Çok modern bir yıkama, oto yıkama, kuaför hizmeti verilecek. Efendim mesela bunun dışında gerekli olan diğer destek hizmetleri işte noterdir, bankadır, ekspertiz hizmetleri, bunlar artık günümüzde biliyorsunuz zorunluluk haline geldi. Özellikle ekspertiz yapılmadan araç alım satımı sanırım yasaklandı. Dolayısıyla bu yönleriyle alışveriş yapanların güvenle alışveriş yapabileceği, aynı zamanda aileleriyle birlikte gelip orada gezip dolaşıp otomobillerini seçebileceği, yorgunluklarında dinlenebilecekleri kafe tarzı mekanların bulunduğu güzel bir AVM olacak.
Çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir de Bayram Bey'in orada fotoğraflarını ya da diğer gazeteci arkadaşlar hep beraber burada alabiliriz.
Çok teşekkür ederim.